Adım Mustafa Tanrıkulu, Diyarbakırlıyım. Ee, Sur ilçesinin Anzele mahallesinde doğdum. Ali Paşa'da büyüdüm. Ondan sonra e, burası dört kuşaktır işletiyoruz. Babamın dedesinden kalan bir yerdir. Ee, babamın dedesi zamanında burası kervan saraymış. Hanmış burası. Konaklama yeriymiş. İnsanlar gelirmiş, hayvanlar gelir. Burada konaklama yapıp gidermişler. Dedem zamanında da <clears throat> aynı şekil işletmişler. Sonra e, dedemin son yıllarında burayı pasaja çeviriyorlar. E, pasajda kırk iki tane dükkan var. İçinde kiracılarımız vardı. Bir kısımda biz kullanıyorduk. Babam kullanıyordu. Yani bir tane dükkanını biz kullanıyorduk. Bakır işi olarak, süccaciye işi, bakır işi tarzında babam e, ürünler yapardı, yaptırırdı. Ondan sonra biz de beş yaşından beri babamızla beraber dükkana gelirdik, okula giderdik. Hayatımız e, hep çalışmakla geçti kardeşimle beraber. Murat diye bir kardeşim var. İkimiz beş yaşından beri buradayız, çalışıyoruz. Hanmış burası babam küçük olduğu zaman. Buradaki Ermeni ustaların yanına böyle hobi amaçlı aslında. Yani böyle çalışmak değil de hobi amaçlı onların yanına gidip onları izlemeyi seviyormuş yani. Böyle el işi ürünleri, böyle bu tarz şeyleri e, yapmayı seviyormuş. Babam böyle bakırcı, e, marangozcu, sobacı, bunların yanında böyle gidip e, para almadan çalışıyormuş yani seviyormuş yani. Bayağı bir e, hobi amaçlı bu işi yapmış. Zaman içerisinde e, Dükkan açtıktan sonra tabii ben daha e, çok küçüktüm. Yani bir yaşında falanken babam dükkan açıyor burada. Ondan sonra ora, o zaman işte neler yapabilirim diye düşünmeye başlıyor. Hani çünkü e, han olayı bitiyor. Pasaj olayına geçtiğimiz için hani kendisi de ticaret e, yapayım diyor. Ondan sonra işte böyle çeşitli şeylerle uğraştı başta. Hani biz daha küçüktük. O sıra işte mesela soba üretiyorduk. E, yine el işi ürünler. İşte mangal üretiyorduk. Elle yapıyorduk. İşte atıyorum kumbara yapıyorduk. E, ya ne bulsak ne aklımıza gelse yapıyorduk. Ondan sonra e, ben yaklaşık kaç yaşındaydım? E, on sekiz, on yedi on sekiz yaşındaydım. O sıra böyle bakıra haşır neşirliğimiz çok fazlalaştı. E, bakır üretmeye daha çok ağırlık verdik. Yani diğer ürünleri e, daha böyle biraz daha geri plana attık. Diğer yaptığımız işleri. Yani yine onlar da hep el işi ürünler. Biz zaten böyle ailecek böyle bir sanatsal bir şeyimiz var. Yani böyle bir ruhu var bizde. Mesela ben sadece bakırı tek değil, her şeyi yapmak e, yapıyorum, yapmayı seviyorum. E, resim çiziyorum. Ondan sonra ahşapla ilgili ürünler yapmaya çalışıyorum. Yani ne olsa bir şey üretmeyi seviyorum yani. Kendi elimle, e, hayal gücümle bir şey yapmayı seviyorum. Babamda da çok daha fazlası da vardı kendisinde. E, tasarımcıyız. Mesela buradaki gördüğünüz bütün ürünleri biz tasarlayıp biz üretiyoruz. Yani böyle bir şey zaten bu kadar böyle bu ürünleri üretebilecek dünyadaki tek firmayız. E, ondan sonra on yedi on sekiz yaşındayken bu ürün, bu iş ağırlaştı. Yani yapması şey, e, e, ürün çeşidini fazlalaştırmaya başladık. Ondan sonra e, benim aklıma bir fikir geldi. Dedim ki biz bu bakır işini biraz daha böyle bir hediyelik e, formatına nasıl sokabiliriz, nasıl yapabiliriz falan. Ondan sonra çünkü o döneme kadar bakır biraz daha böyle mutfak araç gereçleri olarak kullanılıyordu. Mutfak araç gereçleri de o sıralar bayağı bir kullanımı azalmıştı bakırda. Çünkü alüminyumun, teflonun, çeliğin e, daha kullanması fazlalaşmıştı. Çünkü bakırda kalay problemi olduğu için insanlar da uğraşmak istemiyordu. Biraz da fiyat olarak da işte daha yüksek geliyordu. O yüzden o tarafa insanlar yöneldiği için biz de alternatif e, ne yapabiliriz diye düşünmeye başlamıştık. E, benim bazı fikirlerim oldu. Hani babamla beraber böyle alışveriş, fikir alışverişi yaptık. İşte şekerlik yapmaya başladık. İlk, ilk böyle hediyelik şeylerde şekerlikle başladık. Ondan sonra e, Biblo tarzı ürünler yapmaya başladık. Fincan yapmaya başladık. Yani tabii bunlar böyle zaman içerisinde uzun zaman alan şeyler. Ve bunlar tuttu. Yani tabii tutması derken çok zor e, süreçlerle tuttu. Yani böyle hemen yaptık hemen tuttu değil tabii. Ben bu sıra zarfında e, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da fuarlara katılıyorum. Ürünleri alıp orada gidip teşhir edip insanlara e, göstermeye çalışıyorum. Sevdirmeye çalışıyorum. Ve bunu başardık. Hatta e, bizden önceki bakırcılarda da böyle bir şey yok. Yani biz adım attık, arkası geldi yani. Arkası geldi. Diğer bakırcı arkadaşlar da onlar da aynı işe, yani o formata yöneldiler. Öyle öyle olunca tabii ki daha fazlalaştı. Ve bu ilgi daha da fazlalaştı. Yani bizim için e, kötü bir şey değil bu yani. Yaptıkları şey çok iyi oldu. E, yalnız işte biz şey olarak, memleket olarak, yaşadığımız bölge olarak e, çok böyle zor bir bölgede olduğumuz için hani tanıtımı olsun her konuda kötü tanıtıldığı için biz kendimizi tanıtmakta çok zorlanıyoruz. Bayağı orada bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani bu tabii e, dille kolay ama bunu yaşamak çok daha zor. Yani ben çok çaba sarf ettim. Yani e, yıllardır gitmediğim memlekette fuarlar kalmadı. Amerika'ya gittim, Chicago'ya gittim. Orada e, Chicago'nun meydanında fuar açtım. Diyarbakır standı açtım. Kocaman bir yer açtım yani. E, bunlar güzel şeyler ama tabii Diyarbakırların bile bundan haberi yok. Ben yıllardır mücadele ediyorum. Herkes, bütün Diyarbakırlılar, bütün bölge halkı e, aynı mücadeleyi verse bence çok daha farklı yerlere gelirdik. E, bence kendimiz bir şeyler yapmamız lazım. Kimseden bir şey beklememek lazım. Yani her şeyi devletten ya da her, her şeyi bir şeylere sorumluluk atmamak lazım. Kendimizden başlamamız lazım. Biraz o konuda, biraz değil hatta bayağı bir o konuda eksikliğimiz var. İnşallah bu konuyu zaman içerisinde aşarız. Böyle olunca mesela benim mücadelem yıllardır benim ailemin, kardeşlerimin, babamın verdiği mücadelelerle bakın biz nerelere geldik, ne ürünler yaptık. Dünyanın artık birçok, dünyanın bütün ülkelerine, bütün ülkelerine mal verdik. Yani şu an bizim ürettiğimiz ürünler dünyanın her ülkesinde var. Yani bu güzel bir şey yani, çok güzel bir şey. Bunu e, bütün Diyarbakırlılar kendi kendi ürettikleri, kendi ya da kendileri bir şey bulup üretip bunu dünya pazarına sunmaları lazım. Diyarbakır hak ettiği yeri bulması lazım. Çünkü çok güzel bir memleket. Ben bu memleketi çok seviyorum. Ee, çok değerli bir yer. Ee, o kadar yer gezdim. Bu memleket gibi e, böyle e, O tatlılığı, o duyguyu veren başka bir yer daha görmedim yani. Çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Yalnız yaşadığımız e, ortamı biraz değiştirmemiz lazım. Biraz daha çaba sarf etmemiz lazım. E, yani bizim süreç bu şekilde devam etti. Yani ben şu an işte e, otuz sekiz yaşındayım. E, otuz üç senedir bu çarşıda gözümü açtım. E, hep çalıştım. Hep mücadele ettim. Hiç durmadım. Evlendim. E, dört çocuğum var. E, dört tane çocuğum var. Ellerinizden öper. E, okulda okudum. Üniversitede okudum. Yani her şeyi yaptık. Çalışıyoruz, yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Bakırcılık dünyada e, hemen hemen hiçbir yerde kalmadı. Çok az, işte Türkiye'de biraz var şu an. Ee, bir de çok böyle minik bir şekilde hafif böyle çok az bir, biraz da İran'da var. Çünkü çok zor bir sanat. Bakırcılık çok zor bir meslek. Yani bunu yapabilmek, e, mesela şu an dünyada Çin'in e, üretemediği tek e, ürün bakırdır. Her şeyi bakın, her şeyi üretiyor adam. Yani yapay şeyler bile üretiyor, bunu üretemiyor. Neden? Çünkü bakırcılığı küçükken başlayacaksın, büyüyene kadar mücadele vereceksin, usta olacaksın. Bunu isteyerek, severek yapman lazım. Ve bir kişi tek başına hiçbir zaman bir ürünü yapamaz. Bunu ekip halinde yapman lazım. Ee, altı yedi tane ustanın bir araya gelmesiyle ayrı ayrı formatları öğrenecekler. Bir araya gelecekler. Ondan sonra bir ürün üretebilecekler. Bakır o kadar zor bir şey. Yani bir insan bir şey öğrenip büyüdükten sonra ben bakırı üreteyim deme şansı yok. Bakırcılık ekip isteyen, kalaycılığı var içinde, nikelajı var içinde, fırçası var, bunun çekiçi var, kabartması var, oyması var, zımbası var. Ondan sonra bunun işte kaynakı var, lehimi var. Saymakla bitmez, daha bir sürü şey var. İşte bunun renklendirmesi var, eskitmesi var, oksiti var. Bunlar hepsi ayrı ayrı ustalık isteyen, Emek isteyen, yıllar isteyen, yani bir insanın, her bir ustanın yıllarca mücadelesiyle e, oluşan şeyler. O yüzden e, kimse bunu üretemiyor. Mesela Çin niye üretemiyor dedik. Orada bu kadar insanı bir araya yıllarca eğitip bu hale getirmesi çok zor, çok imkansız hatta çok denediler yapmayı. Çok uğraştılar. Bizim yanımıza çok Çinliler geldi mesela. Yıllarca geldiler, çektiler, götürdüler, yaptılar. Yapamadılar. Olmuyor. Emek istiyor bakır. Bakır çok farklı bir metaldir. Gümüşü dökersiniz kalıba çıkar. Altını dökersiniz çıkar. Çinkoyu dökersiniz, alüminyumu dökersiniz. Makineyle, enjeksiyonla yaparsınız. Bakır öyle olmuyor. Bakır diyor ki beni bir insan severek güzel bir şekilde dövecek. Ondan sonra bir hale getirecek. Diğeri beni temizleyecek, diğeri beni kalaylayacak. İnsan şey istiyor, emeği istiyor bakır. Ama dünyanın en sağlıklı metali kalay ve bakırdır. Bakır e, bileklik e, takıyorum ben mesela. Eskiden yaşlı insanlar takardı. Benim nenemin kolunda vardı. Romatizmada birebirdir. Yani romatizma ilacı kullan, kullanabildiğin kadar fayda etmez. Romatizma için bakır takan insan romatizması kalmıyor, bitti. Vücuttaki elektriği alır, romatizmayı alır. Sıkışan vücutta herkeste sıkışan elektrik vardır. Bu herkeste vardır. Sıkar, kaslarını gerer. Bakır onu topraklama yapar, alır, su yoluyla tekrar geri atar. Mümkünse iki üç ayda bir bir de böyle bir iki saatlik toprağa bırakırsa e, tamamen kendini dışarı bırakır. Yani aldığı elektriği dışarı atar. E, o yüzden şu an e, bu pandemiden sonra özellikle öyle söyleyeyim. Şu an yurt dışında bilim adamlarının araştırması sonucuyla bakır kullanmayı tavsiye ediyorlar. Çünkü e, mesela virüs çelikte en az yetmiş iki saat, plastikte yetmiş iki saat, camda yetmiş iki saat kalıyor, ölmüyor. Bakırda en fazla maksimum yaşama süresi üç saat. üç saat sonra bakır onu öldürüyor. Yani böyle bir böyle bir metalden bahsediyoruz yani. Yani e, onu da geçelim, bir sürü şey var. Sayayım, bir sürü şey var. Bakır diyelim ki evinde duvarda bir yerde bir şey asmışsın, bakırdır. Senin de telefonundaki, televizyonundaki elektronik malzemenin saçtığı radyasyonu bakır kendine çeker. O radyasyonun sana değmesini engeller. Radyasyon dediğimiz nedir? Zararlı ışınlardır, kanserojendir. Saymakla bitmeyen bir sürü özelliği var. O yüzden şu an Avrupa'da bakır kullanmak istiyorlar, kullanmak istiyorlar, almak istiyorlar. Tabii e, üretme olayında sıkıntı olduğu için e, o yüzden e, biz de işte yurt dışına Ağırlığımızı vermeye çalışıyoruz maalesef ki. Çünkü e, ülkemizdeki <laughs> ekonomi durumundan dolayı bakır biraz e, şey bir şey. Biraz daha böyle hani e, maden olarak, işçilik olarak biraz daha pahalı bir şey olduğu için e, oraya oralara böyle biz internette falan böyle satmaya çalışıyoruz. Müşterilerimiz de var. Yani e, daha rahat satabiliyoruz, öyle diyeyim yani. beş yaşındayken yaptığımız işi şu an belki adamlar yapamıyor. Yani öyle çalışıyorduk yani kamyonla eşya indirip kaldırıyorduk biz. Şu an ben beş yaşındaki çocuğuma bakıyorum. <laughs> Yani göz önüne getirince şaşırıyorum. Biz nasıl bunları yapabiliyorduk yani? Aldığımız eğitimle alakalı bir şey. Gördüğümüz eğitimle, o verilen enerjiyle alakalı bir şey. Şu an kim çocuğuna öyle bir şey yaptırabilir? Yani değil beş yaşında, on beş yaşındaki çocuğuna yaptıramazsın yani. Yani hayat çok değişiyor. Çok hızlı bir değişim var. İnsanlar şu an bir tane çırak bulamaz. Bizde de yok zaten çırak. Çırak yok. Yani kimse bulamıyor. Çünkü niye? Herkes çocuğum, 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 çocuğum. Ondan sonra ne olacak? Çocuk büyüyor. Okumamışsa, bir yere gelememişse. E şimdi herkes de okusa, okumayanlar, e, işte kim bakırcı olacak, kim fırıncı olacak vesaire vesaire vesaire. Bu şimdi büyük bir sıkıntı. Dönem çok büyük bir sıkıntıya gidiyor. Yani bir on on beş yıl sonra ben e, düşünemiyorum yani. Kim çalışacak, kim ne yapacak yani. Yani bu çok kötü bir süreç yani, öyle söyleyeyim. Kimse çocuğunu çalıştırtmıyor. E, bir mesleğe göndermiyor. Herkes okul okusun diyor. E, lise bittikten sonra bir insan zaten lise bittiği zaman aldığı eğitim neyse, gördüğü şey neyse odur. Ondan sonra o çocuğa, o kişiye daha bir şey öğretme şansın, çalıştırma şansın, okumamışsa bir şey yapma şansı kalmıyor yani. Yani biz çocukken buraya gelirdik. Ee, akşama kadar çalışırdık. Okula da giderdik. Okula gittikten sonra kitabımızla, çantamızla gelirdik tekrar dükkana çalışırdık. Akşam babamızla beraber eve giderdik. Yemeğimizi yerdik, yatardık. Sabah ezanında kalkardık.
Namazımızı kılardık, kahvaltımızı yapardık, işe gelirdik. Ve çok da mutluyduk yani. Hani burada mesela bunu anlatınca ay böyle olmuş, şöyle olmuş değil yani. Güzel bir şeydi. Hani bunda kötü bir şey yok ki. Vallahi çok da memnunum yani. Allah razı olsun babamdan. Böyle yapmamış olsaydı yani şu an bu seviyelerde bu şeyde olamazdık. Hatta yaşadığımız olay da çok kötü bir olay değil yani, böyle anlatırken yani böyle insanlar söylediğin zaman sanki böyle bir şey gibi, hüzünlü bir olay anlatıyormuşum gibi değil yani. Çok güzel bir e, şeydi yani, anıydı. Çalışmak lazım. Bu dünya ne için gelmişiz yani? <laughs> Çalışacaksın, öğreneceksin, yapacaksın. Allah insanı bu dünyada bir şeyler yapmak için göndermiş. Yani bu boş boş <laughs> yaşamaya gelmedik yani buraya. Yani çok küçükken babamla beraber böyle yan yana büyüyünce babaya çok bağlı, bağlıydık yani. Babam benim geçen yıl vefat etti. Ee, bir de genç, babam elli sekiz yaşındaydı vefat etti. Ee, bir de çok şey bir adamdı. Yani bizde böyle bütün herkeste iz bırakan böyle çok kaliteli bir kişilikti. Yani e, güzel eğitti bizi ya. Yani hoş yıllardı. Ben hani babamı kaybettiğim için çok şey oluyorum. Ee, böyle hani üzülüyorum. Onun dışında güzeldi hayat. E, acısıyla tatlısıyla her şey çok güzeldi yani. Yani Allah'a çok şükür. Meslek olarak hatta sadece kendi mesleğim değil de bütün mesleklerde nasıl olacak ben düşünüyorum herhalde bir yirmi sene, on sene, yirmi sene sonra bizim meslek herhalde zaten kalmaz. Yani o kesin gibi gözüküyor. Yani ben çocuklarıma öğret, mesela benim çocuklar her yaz buraya gelir, çalıştırırım ben onları. Ama hani benim çocuklarımın tek öğrenmesiyle bu meslek devam edebilecek bir meslek değil. Ee, diyorum ya, kaç tane ustaların bir araya gelmesiyle oluşan bir iştir yani. O yüzden herhalde bu işin sonu böyle çok e, şey gidecek gözükmüyor. Yani çünkü çırak bulamıyoruz. Ee, yani biz çok uğraştık, kurs açmaya çalıştık, şöyle yapmaya çalıştık ama onlar da tamamen e, Şey gibi şeyler yani böyle devletin projelerini yapıp şey yapıp böyle parayı boşa harcamak da e, doğru şeyler değil. Yani e, esas olan şey o değil yani. Yani biz işte kurs açalım, bunu yapalım. Bunlar çok gereksiz, çok böyle yanlış. Bunu yaparak bir sürü para harcanıyor. Yani bu para nereden gelirse gelsin fark etmiyor. Devletten mi geliyor, Avrupa'dan mı geliyor, Amerika'dan mı geliyor fark etmiyor. Sonuçta sen bir işi yapıyorsan o işte bir şey ortaya çıkacaksa yapman lazım. Ortaya bir şey çıkmıyor. Çünkü dediğim gibi yani burada bu iş, meslek öğrenmek için yıllar vermek lazım. Yani yıllarca o kişinin o işi öğrenmesi lazım. Yani üç beş aylık kurslarla yapılabilecek işler değil. Hani bu konuda artık belki devlet bu sesimizi duyup o tarz bir çalışmalar yaparsa, yani biz sadece bizim meslekle alakalı değil, bence bir sürü meslekte bu sıkıntı var. Bir şeyler yapmak lazım. Mesela biz eskiden ilkokul mezunu olmak mecburiydi. Ee, onun dışında gitmeyebiliyordun, meslek seçebiliyordun. Şu an bildiğim kadarıyla lise oldu. Ee, mesela ben şu an düşünüyorum, hani lise oldu, niye oldu? Niye liseyi mecbur ediyorsun yani? İlkokul, okulu öğrendi, A B C'yi biliyor, okuma yazmayı biliyor. Eğer o kişi okumaya müsait bir insan değilse meslek öğrensin. Yani bu mantıklı olanı bu yani. Şimdi liseyi bitiren bir kişinin okumamışsa bir meslek yapma şansı da yok artık. O kişiyi çalıştırma şansın da yok. Yani ben çevremden de biliyorum ya, görüyorum. O yüzden mesela hani gördüğüm, gördüğüm için e, okulu bitirdiler. Şu an bir sürü böyle işte eşimiz, dostumuz, akrabamızın işte çocukları okulu bitirmişler, liseyi bitirmişler. Ne okul var, ne çalışma var. Çünkü ikisi de okulu okumamış, bir yere gelememiş. Eğitim de almamış, meslek de öğrenmemiş. E, bırak meslek öğrenmeyi, hiç çalışmadığı için yani bir yerde gidip komilik bile yapamaz yani. Hani o derecede olmuş insanlar. Pek sonu iyi gibi gözükmüyor. Bence devlet burada bir çok dikkatli olması lazım. Çünkü burada beş on yıl sonra acayip kötü şeyler olur gibi geliyor bana. Bana bu konu çok hassas bence yani. Uzun yıllarca biz böyle çarşının içinde büyüdük. Hani çarşıyla beraber. Sabah çarşı, akşam çarşı, komşularımız da böyle ailemiz gibiydi. Yani e, sanki böyle hepimiz birmişiz gibi geliyordu. Tabii bu yıllar içinde, zaman içerisinde değişti bu son zamanlarda. Bayağı bir değişti. Herkes böyle e, farklılaşıyor. Hayat farklılaşıyor yani. Gerçekten eskisi gibi değil hayat. Çok farklı. Yani kimse kimseye güvenmez. Kimse kimsenin ne bileyim selam bile vermeye çekiniyor insanlar artık. Hani çok acayip bir döneme geldik.
Yani ben de bu konudan dolayı ne yapmaya çalışıyorum? Ben de vallahi böyle uzak durmaya çalışıyorum artık. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani böyle e, ama tabii ki fazla şey olmuyorum. Eskisi gibi değiliz. Eskisi gibi samimi bir ortam yok çarşıda. Yani e, hayatın kendisinde yok daha doğrusu. Biz şimdi dükkanın içine sabah giriyoruz. Akşama kadar içerideyiz. Yukarıda arkadaşlar çalışıyor. Ben de aşağıda çalışıyorum. Ondan sonra akşam kapatıyoruz. Ben çıktığım zaman çarşıda kimse kalmamış oluyor zaten. Eve gidiyorum. Yani e, pek öyle sosyal faaliyeti olan biri değilim. Genel olarak e, işimle alakalı çalışıyorum. E, sanatla uğraşıyorum, resimle uğraşıyorum, çizimle uğraşıyorum. O yüzden pek fazla öyle bir zamanımız da olmuyor. Yani başka böyle bir şeye zamanımız da olmuyor. Çünkü evde çocuklarımız da var. Onlarla da ilgilenmemiz lazım. O yüzden e, şu anki hayatımız böyle biraz bu şekil geçiyor yani.